あっ <noise> <noise> Tamam. Aldıktan sonra cenazeyi çeviriyor. biraz tamam. böyle gelsin. Tamam. Tamam. Şimdi az aşağıya doğru alalım mı? Tamam, tamam. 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 Ruhi için Allah rızası için. El Fatiha. Dili çeksin. Dili çeksin falan. Şu da uyusun inşallah. kaybettik. değil. bizim oldu. <laughs> Mavi bonyo. Şöyle de kaybetti. Devlet bakar olsun yaptı inşallah. Allah razı Aslında ya sevgimiz ona yetmedi. Toprağın sevgisi bir ona tayin geldi. Yatmayı hep nur içinde olsun. Abi. Cümlesinin birinin kuşları kılıyorsun inşallah. Bizim bonyo ablamızdır. Kandı burada yok. Gelemedim. Ben. Bir ben. Bir ben. Bir 哎，唱两句。 Gerçekten çok büyük bir değerimizi kaybettik. Türk sineması ablasını, annesini, hatta babasını kaybetti. Yani öyle bir insandı ki e, her zaman e, garibin yanında, çalışanı yanında, işçinin yanında olan, e, haksızın yanında olan bir kadındı. Yani sette dahi kendisi öyle paydasında yemek yemez. ilk önce işçileri yedirdi, kendisi ondan sonra yerdi. Efendim anlatırken gözleriniz doluyor. Gerçekten. Ee, Dolmaması mümkün, mümkün değil. Zaten vefat ettiği günden beri devamlı ağlıyoruz. Ne kadar ağlayacağız bilemiyoruz. Yani böyle bir kadın, böyle bir erkek ruhlu bir insan gelmez gelmemiştir. Bugün belediyede çalışırken dahi, Şişli Belediyesi'nde görev yaparken dahi hep işçilerin yanında olmuş, pazarcıların yanında koşmuş. Hiçbir zaman makamında çok zor nadir görülen bir başkandı. O kodlarla hep devamlı yani piyasada olurdu, çarşıda olurdu. Yani manavın yanında, bakkalın yanında Böyle bir insan yani çalışma ruhu olan bir insandır. Yeri boşluğu da olmayacak bir Mümkün insan değil, ya. mümkün değil. Sanatçılara Ayaz Ağan'da hiç unutmuyorum öyle bir yer verdik ya, arazi verdi. Sanatçılar ev yapılsın diye yer verdi. Gece konduları yıktı oradan çoğunu yıktı. Böyle yüreğiyle çalışan bir insan yani. Bugüne kadar hiçbir kişi görmemiştir yani öyle bir çalışan. Haksızın yanındadır. Türk sinemasında da çekmiş olduğu filmler, oynadığı roller gerçekten kendisini ben ne bileyim nasıl anlatayım size yani. Yani böyle böyle bir insan gelmez. Türk sineması anlatılmaz yani Türk sineması varsa bugün onun sayesinde bak Türk sinemasının ilk kadın oyuncularındandır yani kendisi ve yaşayarak oynayan bir kadın. Tabii ki e, kocası Memduyun ile birlikte yıllarını verdi. Şimdi onun yanına gidiyor. Çok sevdiği bir kocası var o öldü zaten kendisi de öldü ama hiçbir zaman şakasını, esprisini onu bırakmayan bir insandı. Hastanede ziyaretlerimde dahi kalça kemiği kırıldığı zamanlar bile hiçbir zaman kendisinden böyle bir şey göremezsiniz. Esprileriyle, şakalarıyla böyle bir yaşayan bir kadın yani. En sonuçta Bodrum'da ziyaret ettim, evinde ziyaret ettim. Onu e, gayet güzeldi, gayet neşeliydi. Nasıl olduysa işte bu korona, bu yetmezliklerinden dolayı eser, şey düştü. Yapacak hiçbir şey yok yani. Hepimizin başı sağ olsun. Başımız yani sinemanın değil sadece Türk milletinin başı sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Fatma Girik Türk sinemasının dört yapılı oyuncusundan birisiydi. Onu kaybettik. Bence çok büyük bir kayıp. Kendisi sinemanın haricinde çok, her rolün kadın olmasına rağmen aynı zamanda e, belediye başkanı, şiş belediye başkanlığı yapmıştır. O süreçte çok büyük başarılara imza atmıştır. E, Türk sinemasının ve Türk milletinin başı sağ olsun diyorum. Allah'ın bizim mekanı cennette olsun Şimdi düşüyoruz ama soğuktan değil. düşüyor, ee, kalbimiz düşüyor, nefesimiz düşüyor. Ee, onlar gidiyorlar da içimizden uğurlayamıyoruz. Maalesef bugün acımızı e, tercüme edecek. Ee, hangi dilde tercüme etsek üzüntümü e, Çok üzgünüm. Çok sevdiğim, e, çok saygın bir e, değerli ustamı, büyüğü Sinema'nın bir mihenk taşını kaybettik söyleyecek de fazla söz olmuyor. En son ne zaman görüşmüştük? Bir ay, Görüşmüş bir, ay bir ay, bir ay, önce bir telefon konuşması yapmıştık. Çok uzun süre. Bundan çok, çok, sonra da bir daha konuşamadık, Başınız sağ olsun. Sağ olun, peki. teşekkür ederim. Sizin de söylediğiniz gibi çok kıymetli bir sanatçıydı Fatma abla. Onunla birlikte bir dönem kapandı sanki. Vallahi sağlık Ülkemizin bekası. Gelsin. Çok doğaydı, doğaydı. Velikine metre açalım dua. bence. Biz onu kaybetmedik. O üçünün, hale yaşıyor, kalbimizde yaşıyor. <laughs> Şu anda yok. Hayır, Vallahi sinemamızda sevilen, sayılan bir ablamızdı. Anamızdı daha doğrusu. Ee, ne zaman bir şey olsun, başımız ağrısa onu gider rahatsız ederdik. Ee, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Nur içinde yazsın. Ben de 1975'lerde... Fatma Giri'yi tanıdım. Uğur Plato vardı. O Platon'un merdivenlerden aşağı indiğimizde Osman Seden yönetmenimizi, Yönetmendi daha doğrusu. Evet. Ve çok güzel, saygı duyduğum bir insandı. Gerçekten Fatma Giri Türkiye'mizin onur verici sanatçılardan bir tanesidir. Fatma ablayla 1967-68'lerden tanışmıştım. O yıllarda filmlerinde oynamıştık. O yılda bu yıllara kadar birçok filmlerinde oynadım. Fatma ablayla en son bir beni ağlatmayın dizisinde oynamıştık. O dizide 13 bölüm birlikte oynadık. Ee, gerçekten çok üzücü bir süreç yaşanıyor şu anda. Bu gerçekten kışın ağır günlerinde aslında Fatma ablanın hayatta olması bütün hepimiz benim de yüreğimi çok ısıtan bir şeydi. Biriydi. Biz Fatma ablayla bir dizide beraber çalıştık uzunca bir süre. O dizi boyunca bana yaşattıkları, bana hissettirdikleri bir duayen bir hoca, bir abla dışında bir arkadaştı, bir dostu. inanılmaz eğlenceli bir kişiliği vardı. Dürüstlüğü de zaten bütün Türkiye'ye biliniyor. Hem belediciliği, hem oyunculuğu, hem hocalığı, e, hem sanatkarlığı, her şey çok iyi biliniyor. Bence Türkiye için gerçekten çok büyük bir eksik ama şöyle bir bence artı tarafı da var. Fatma Gerek Türkiye için hiç unutulmayacak. Şey...